Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle biraz fan sesi olabilir, o yüzden kusura bakmayın çünkü 3D printer çalışıyor. Bugün Robotistan'dan almış olduğum krokodilli probu, profesyonel prob diye satılan probu aldım. Bunu almak isteyenlerle belki vardır. O yüzden kısa bir video çekeyim dedim. Öncelikle ürünü göstereyim. TL 501 krokodil uçlu profesyonel multimetre probu diye geçiyor. 42 TL. Benim bulabildiğim en kaliteli, en düzgün prob buydu. Bu standart ölçü aletlerine uyuyor. Ben şu ölçü aletini kullanıyorum. Bunu da galiba Robotistan'dan almıştım. Bir yıl falan oldu. Bunu da tavsiye ederim. Bunda zaten incelemesi var. Bunun başları zaten standart, klasik ölçü aletlerine uyuyor. Kablonun uzunluğu yeterli. Kablonun kalınlıkları da fena değil. Fakat 3 amper 4 amperde kablolar ısınmaya başlıyor. Benim daha önceki bütün problarım 7-8 amper ölçerken, akü falan şarj ederken o yüzden bozuldu. Bunu alacak arkadaşlar onlara dikkat etsin. Yani 2-3 amperden sonra kablolar ısınıyor. Bu arada kablolar bayağı kaliteli. Böyle içi falan dolu ve bu arada silikon kablolar. Buraları falan silikon. Hani böyle o dandik problardan değil. Hani bakın buraları falan böyle silikon. Isınıyor ama herhangi bir sorun olmuyor. Kablonun boyutları falan da bayağı iyi. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Bulabildiğim en kaliteli prob şu anda buydu. Robotistan'da dediğim gibi şu anda 42-43 TL'ye satılıyor. Uzunluğu yeterli, kalınlığı da yeterli fakat yalnız 2-3 amperde ısınıyor. Daha yüksek amperlerde denemedim çünkü başka elimde prob yok. Belki hani 5, 6, 7, 8 amperde, bu biliyorsunuz bu ölçü aletleri maksimum 10 amper ölçüyor. Hani belki o amperlerde sıkıntı olabilir ama bu arada krokodilleri de çıkıyor. Krokodillerini de direkt buraya takıyorsunuz. Buraya soketli, krokodil uçlu. Almak isteyenlere tavsiye ederim. En azından en kaliteli şu anda prob bu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.